Hadi yak. Hadi yak bir sigara daha. Gecenin karanlığına. Bu kez utanmadan anlatacağım duygularımı. Karşımdaki yine aynı sen. Karşındaki yine aynı ben. Kullanacağım bu sefer tüm kelimeleri. Onlar mı? Boş ver, dinmeyen gözyaşlarım. Akacakları yeri bilirler. Gülmeme gelince, alışkanlıklarımdan biridir. Gidiyorum diyemiyorum. Gelmemiştim ki henüz. Son sözüm diyemiyorum. Daha söze başlamamıştım ki. Mecaz anlamdaydı. Pardon. Gerçeklerle yaşıyorum da uzun zamandır.
Defter olup satır satır yazılsam, süslü kelimeler ile dizilsem, yıpransam, parçalansam, yok olsam, bir hiç olsam, sever misin o zaman? Yıpransam, parçalansam, yok olsam, bir hiç olsam, sever misin o zaman? Bir hiç olsam, sever misin o zaman?
Sen buraya susmaya mı geldin? Ah, pardon. Hayatına el koyanları unutmuştum. Ayrılalım diyemem. Beraber olmamıştık ki. Her şey bitti hiç diyemem. Başlayan ne vardı ki? Unutalım. Evet evet, unutalım. O hiç olmaz.
Aşık olup susuz çöle düşsem, senin derdin ile dağları aşsam, çırpınsam, inlesem, düşüp ağlasam, sana yansam, sever misin o zaman? Çırpınsam, inlesem, düşüp ağlasam, sana yansam, sever misin o zaman? Sana yansam, sever misin o zaman?
Hatırlanacak ne yaşandı ki?
Dalga geçmiyorum. Sadece suskunluğuna ayak uydurmaya çalışıyorum. Son sözüm yok. Daha ilkini söylemedim ki. Sadece yüreğim elinde kaldı çocuk. Ben gidiyorum. Yüreğime iyi bak çocuk. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Defter olup satır satır yazılsam, süslü kelimeler ile dizilsem, yıpransam, parçalansam.